Nasıl rallici olunur? Nasıl rallici olunur? Rallici kısmı sıkıntılı. Özellikle Türkiye'de. Avrupa'da da çok böyle hani destekleyici şeyler yok. Yani bununla ilgili ben mağdur olduğumu düşündüğüm birisi olarak ben gençlerin önünü açmak için elimden gelen her şeyi yapmayı planlıyorum ve destek, hem kendi desteğim hem onların desteğiyle daha çok güç desteği derken bu maddi yönde değil, hani onların motivasyonuyla ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok olabilecek bir durum. Bu hani network diyelim. Ve bununla ilgili bence hani bir sosyal sorumluluk gibi sektörel olarak bir değişiklik yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü babanızın banka hesap özetiyle genelde rallici olunuyor. O yaşlardayken öyle giriliyor oralara. Hani şu anda olan arkadaşlarımız parmakla gösterilir. Yani 2-3 tanesi kendi yeteneğiyle bir yere gelmiştir. Diğerleri tamamen para akıtılarak bir adım ileriye gitmiştir. Bu konuyu engellemek için bir sürü bir takım kendi içimde de çalışmalarım var. İnsanların da bana destek vereceğini düşündüğüm ve bununla ilgili gerçekten ciddi kayıpların olduğu hem ülkemiz açısından. Çünkü bu durum aslında bir milli gelir. Ne kadar çok rally toplasak buraya o kadar çok bir gelir sağlarız gibi düşünmek lazım. Onun için rallici olmak için aslında öyle aşama aşama yok kartingden başladık, yok işte araba ralliye atladık, ralliden drifte geçtik, driftten işte F3'e geçtik gibi bir durum bana göre değil. Tamamen sistemin algoritmasında bir yanlışlık var. Onun için yanlış yönlendirmek istemiyorum.